Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ teqrabuz zina innehu kâne fâhişe ve sâ'e sebîlâ. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Kur'an'da Adab-ı Muaşerat derslerimizden bugün zina konusuna temas etmek istiyorum. Yani zinanın ortaya çıkmaması için dikkat etmemiz gereken hususlar üzerinde durmak istiyorum. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığı ile amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ayetleri incelediğimiz zaman, ki bu ayetin biraz önce okuduğum ayetin başında da var. Karube fiili, karibe yakrabu mastarını biz alıyoruz. Bu fiil yaklaşma manasında kullanılıyor ki yapma demiyor Allahu Teala, yaklaşma diyor. Böyle birkaç şeyin başında. Ve la tekrabu malel yetim. Örneğin yetimin malına yaklaşma. Ve la tekrabu zina. Zinaya yaklaşma gibi Kur'an-ı Kerim'de önem ifade eden konularda Allahu Teala yapma demeden daha ziyade yaklaşma diyor. Yani niye Allahu Teala burada bize anlatıyor? Bir insanın mahremleri var, namahremleri var ve helalı var. Bu üç kavrama dikkat ediniz. Namahrem, evlilik akdi yapılmamış namahrem. Mahrem, kesinlikle evlenmesi haram olanlar. Yani namahrem, nikah yapıldığı zaman evlenilebilecek kişiler demektir. Bir hanımefendi için de beyefendi için de. Mahrem, ömür billah evlenilmeyecek demektir mahremleri. Bir de helal. Helal, nikah akdi ile beraber o namahrem evlenmesi, yani e, caiz olan kişiler nikah akdiyle helal olan bizim eşlerimiz demektir. Evet, bunun dışında Allah'ın yasakladığı namahrem, mahrem, kimler mahrem?
Allah kimlerle evlenmemizi yasaklamış? Nisa suresi beşinci sayfada şu ayete gittiğimiz zaman, beşinci sayfanın hatta başından başka ayetler de var. Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum ve halatukum ve benatul ahi ve benatul uhti. Bu on sekiz sınıf. Başkalarını da ekliyoruz. Bir de vel muhsanatu minen nisa, evli kadınlar. Yani analar, babalar, dedeler, kardeşler, efendim halalar, teyzeler sayılmış. Bunlar ebediyen mahrem olanlar. Bunu üç başlıkta e, inceliyoruz, mütalaa ediyoruz. Birincisi nesep bağı, yani kan bağı ile haram olanlar. İkincisi emişme ile haram olanlar. Üçüncüsü e, sıhriyatla, evlendi, evlilikle ebediyen bize haram olanlar ki kayınvalideler bunlardan bir tanesi. Bir gelin hanım için kayınpeder, bir beyefendi için kayınvalide ebediyen e, evlen, e, halveti sahiha evlilik vakı olduktan sonra bir insanın iki anası iki babası olur ki onunla evlenme caiz olmaz. Allah burayı ölçü koymuş. Bir de helallarımız var. İşte sıhriyat dediğimiz helallarımız var. Efendim eşimiz namahrem ama nikah akdini yapıp evlendikten sonra bizim helalımız olur. Ama onun ebeveyni, ana babası ve en tecma'u beyne luhteyni illa ma kad selef. Aynı nikahta iki kız kardeşi cem etme. Yani babanın evlenmiş olduğu hanımla Allah muhafaza eylesin evlenme ebediyen haramdır. Evet, işte bütün bunları Allahu Teala Kur'an'da saydıkta sayıyor ve bir başka ayette de İsra suresinde bize diyor ki وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Zinaya yaklaşma. Arap şairi Şevki de diyor ki zinaya insanı götüren altı tane ana unsur vardır. Nazratun, febtisametun, feselamun, fekelamun, femeb'idun, felikaun. Bir bakış, gülümseme, selamlaşma, konuşma, randevu, buluşma. Kur'an ve sünnet insanın hayatının her sahasına müdahildir. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, biz sadece kendi iffetimizi, kendi namusumuzu korumakla mükellef değiliz. Kendi iffetimizi, namusumuzu koruduğumuz gibi karşımızdaki insanın da iffet ve namusunu korumakla mükellefiz. Onun için kitap ve sünnet ölçüler koymuş. Ne diyor? Zinaya yaklaşma, zinaya gidecek yollara girme. Onun için de Rabbimiz Nur suresinde قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Namuslarınızı koruyun, namahreme bakmayın. Namahreme bakmayın diyor Allahu Teala. Ve قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Yani erkeklere namahremden gözlerinizi kapatın dediği gibi hanımefendilere de diyor ki namahremden siz de gözlerinizi kapatın, şu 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 konulara dikkat edin. Yani sizi harama sevk edecek, Allah muhafaza eylesin, zinaya sevk edecek fiillerden kaçının. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki nikah düşecek bir hanımefendiyle bir beyefendinin baş başa bir yerde kalması sakıncalı diyor. Niçin? Allahu Teala ölçü koymuş. O ölçüye dikkat edeceğiz. En azından kapının açık olması lazım. Şüpheye mahal vermememiz lazım. Vermeyeceğiz. Bir gün akşamın alacakaranlığında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşi Safiye ile yürürken ayak sesleri duyuyor. Diyor ki kime olduğunu bilmiyor. Sahabilerin ayak seslerini duyuyor. Diyor ki yanımdaki eşim, hanımım Safiye ha. Sonra buluşuyorlar. Ya Resulallah, biz senden şüphe mi ederiz? Kim olduğunu düşünürsünüz. Sizin şüphe etmenize ben fırsat vermemem lazım diyor. O vakit bir Müslüman bir, zinaya götürecek bütün davranışlardan kaçınması lazım. Allah çünkü وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşma. Zinaya sülûk edecek yollara girme diyor Allahu Teala. İnnehu kâne fâhişe. O büyük bir kötülüktür. Niye? Neslin bekasını bozar. Neslin sübutunu bozar. Nesli mahvu perişan eder. Arş-ı âlâ da o günahtan titrer. İnnehu kâne fâhişeten ve makta ve sâe sebîlâ. O çok kötü bir yoldur. O yola sülük etme. O yola da insanı sülük ettirip götürecek Arap şairi Şevki'nin dediği gibi nazratun, bir bakış. Niye bakacaksın? Kardeşin niye kem gözle bakıyorsun? Niye kem gözle bakıyorsun? Niçin kötü duygular besliyorsun? Dünyanın en güzel, en güzeli evdeki senin eşin. O varken, bir gül varken gülün üzerine neden güller koklanmaya kalkıyorsun? Bu ne insana ne de bir Müslümana yakışmayacak şey. Gayri ahlaki Allah'ın helak edici yedi günahtan sakınınız. Arş-ı Ala'nın titrediği bir günah. İşte bu günaha halife olarak yaratılan, en üstün yaratılan varlık olan insanın sülûk etmemesi için Allah o yola yaklaşma diyor. Bir bakış, gülümseme. Fesselamın adabında, edebinde konuşmanın hiçbir mahsuru yok. Karşı cinste konuşmanın hiçbir mahsuru yok. Konuşabilir.
Meselelerini paylaşabilir. Ama önemli olan işe getirip şeytanı ortak edip nahoş duygularla karşısındaki insana bakmamak, karşı cinse bakmamak, nahoş duygularla selamlaşma, konuşma, randevu oluşturma, buluşma gibi davranışlardan kaçılması lazım. Çünkü nikah düşecek iki insanın bir arada olduğu zaman Allah muhafaza eylesin, şeytan onların fikrini, beynini, kalbini, gönlünü karıştırıp farklı şeylere onları sülük edeceğinden Allahu Teala zinaya ve zinaya götürecek yollara yaklaşmayın diyor. Ben cumanızı tebrik ediyorum. Cumanız mübarek olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.